Estağfurullah. Şimdi herkese iyi akşamlar diliyorum. Stüdyodaki değerli konuklara da, bizi izleyen yurttaşlarımıza da.
Biraz biraz yüksek ses istiyoruz. Ümit Hoca'yı tam duymak istiyoruz.
Tabii duyuluyor mu?
Evet, evet.
İyi akşamlar.
Stüdyodaki iyi akşamlar değerli konuklarımıza da, bizi izleyen yurttaşlarımıza da sevgiler, saygılar sunuyorum. Şimdi ben gene yanlış tartışıldığı kanaatindeyim. Ben başka bir yerinden alacağım. Önce birkaç küçük notu aktarayım. Sevgili Bedri Bey, yani ben size bunları konuşmak lazım ama Atatürkçü Türkiye'den bahsetti. Hangi Atatürkçü Türkiye Bedri Bey? Hangi Atatürkçü Türkiye? Yani ben Atatürkçüyüm deyince Atatürkçü olunmuyor. Bakın bir gerçek var. Artık bunlarla yüzleşelim. Daha 10 Kasım 1938'den bu yana adım adım, adım adım, adım adım bir takım şeyleri silinip Atatürk Anıtkabir'e, fotoğraflara, heykellere hapsedildi kaldı. Şimdi burada mesele sadece andımız meselesi de değil. Ben şeyi bir yana bırakıyorum. Bakın bir kısım gerçekten sahip çıkıyor andımıza. Bir kısım ise aslında bana inanın kaldırılmasından son derece memnun oldukları halde pozisyonel anlamda bir tavır alma gereği hissediyorlar. Yani sosyal psikoloji. Şimdi Sayın Bahçeli'nin açıklaması, onu da söyleyeyim. Ya ben Hadi Bey'e hiç katılmıyorum. Hadi Bey tabii ki zamanlamasıyla ilgili söyledikleri var ama <clears throat> öyle şeyler söylüyor ki herkese mesaj var. AKP dahil herkese mesaj var. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sayın Bahçeli'nin ve MHP'nin konumu şu anda dikkate alındığında bundan daha sert ve bundan daha sahiplenici bir açıklama yapılamaz. Bakın 2-3 şeyi
Hocam ben zaten onu söyledim.
Hayır,
Hocam ben zaten onu söyledim.
bir dakika ben
bunu Hadi Bey'e değil Şaban Bey'e.
Kamuoyu açıklamış.
Şaban Bey'e söyleyeceksin.
Şaban Bey'e söylemeniz gerekiyor.
yok hayır, Hadi Bey'e şöyle. Hadi Bey burada gene var olan ama daha aslında geride kalan bir şeyi öne çıkarıyor. Hani zamanlaması niye sızdırıldı? O değil. Bakın ben size bir iki şey söyleyeyim.
Hocam bu bir sızdırma mıdır?
Yani ya olabilir tabii. Şimdi bakın orada enteresan bir durum var. Yani bu kadar bekletilip de 7 tane üyenin değişmesi bekleniyorsa bir olayda bir, iki zamanlamasının da ben çok ilginç olduğu kanaatindeyim.
Hayır.
Yani bu işin içinde bir Çapanoğlu var ama ben ne olur başka bir şeyden gitmek istiyorum.
Bence de.
Bakın bu açıklamada çok sert şeyler var. Herkese mesaj var. Bakın Türk milletinin tarihi hasletlerinin çiğnetilmemesi, andın bir milli yemin olduğu, milli ruhun körpe dimalara aşılanması olduğu. Bakın diyor ki melun bir heves. Ne desin kaldırılmasını melun bir heves.
Türk'üm demekten rahatsızlığın hüsranı, skandal bir karar. Bak şurası çok önemli. Diyor ki öğrenci andımızın okutulmasına engel çıkarmak, sizce kime gider bu? Hukuken set çekmek, hani sadece değil engel çıkarmak, set çekmek haysiyetli ve demokratik bir tavır olmayacaktır. Peki burada ilk karara itiraz eden Milli Eğitim Bakanlığı'na bir gönderme yok mu? Yani dolayısıyla bu gayet net şey. Şimdi bakın ben şöyle bakıyorum meseleye.
Yani hocam, Ümit hocam, ben de aynı okumayı yaptım.
Evet.
%100 sizinle hemfikirim.
Tabii. Tabii.
Devlet Bahçeli geçmişte bu konuda ne diyorsa şimdi de aynısını söylüyor. Dimdik, gayet net bir pozisyon alıyor yani.
Aynen.
Hiç
Bence de böyle.
Hayır, ben de şey dedim, yeterli değil bu dedi ya, yani Şaban Sevinç, ben kamuoyuna bir açıklama yaptım.
Tabii.
Ümit Hocam beni yanlış anlamış. Yani bu açıklamanın çok sert olduğunu, kamuoyuna yapılan bir açıklama olduğunu söylüyor.
Ben hayır o diğerini öne çıkardınız diye diyorum. Hani çok önemsediğimden değil. Tamam.
Hocam şunun önünde bir engel var mı? Milli Eğitim Bakanlığı bu andımızı tekrar okullarda okunması kararı alabilir mi?
Evet.
Bunun önünde hukuken bir engel var mı bu aşamada?
Olur mu? Yok canım, nasıl olur?
Yok. Tamam.
Bakın bu ne biliyor musunuz?
Ben bunu diyorum.
Ben anlatayım.
Bunu diyorum.
Bakın ben anlatayım.
Tamam, bekleyin biraz ya.
Şimdi çok güzel soru. Buna da yanıt vermiş olayım. Ama bir çok önem verdiğim bir şey var. Arada güme gitmesin. Şöyle, bu bir yönetmelik iken bu yönetmelik üzerinden yargı kararları çıktı. Yani evet, bugün bakın kanun bile demiyorum. Yani bugün Milli Eğitim Bakanlığı tak diye yeni bir yönetmelik yapar. Aslanlar gibi gümbür gümbür istediği gibi okutur. Ne yargı kararı kalır ne bir şey kalır.
O kadar.
Çok net. Ama şimdi burada bakın ben böyle hizalanmadan, pozisyonel duruşlardan daha başka bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Şimdi ya niye bu kadar önemli bu andımız? Peki niye bu kadar önemli? 1933'te okutulmaya başlayan bir ant. 70 yıl, 75 yıl hiçbir problem olmadı da niye bu son dönemde problem oldu? Şimdi bakın ben size ilginç bir şey yapacağım. Her şeyin nasıl başladığını ve bunu sadece andımız olarak görürseniz yanılırsınız. Bu başka bir şey. Ve ben size bunu kanıtlayacağım. Graham Fuller'in sözleriyle kanıtlayacağım. Bu bir operasyon. Bu Türkiye'ye genetik ve kimyasal bir operasyon. Bu devletin ve ülkenin bağışıklık sistemine bir saldırı. Bakın şöyle, nasıl başladı bu işler? Kendimizle yüzleşelim. Her şey değerleri alt üst ederek, kutsalları sarsarak, kurumlara ve kavramlara inancı sarsarak başladı. Hatırlayınız, FETÖ kumpasları döneminde kurulan ekran sofralarında Konuşulanları, oraya baş tacı olanları hatırlayınız. Bakın neydi? Aslında Vahdettin bir vatanseverdi. Atatürk'ü o göndermişti. İskilipli filan kahramandı. Başka? Cumhuriyet herkese zulüm uygulamıştı. Herkes yaralı ve mağdurdu. İnsanlar inançlarını yaşayamıyordu. Dağa taşa, burası işte şimdi dağa taşa ne mutlu Türk'üm yazmak ırkçı ve faşist bir yaklaşımdı. Hepimiz Türkiye'liydik. Tarih bize yanlış öğretiliyordu. Ya yalandı değil mi? Derin tarih isimli bir şey var. Ne diyorlar? Bildiklerinizi unutun. Kimlerin tetikçiliğini yaptığını şimdi söyleyeceğim. Her yerde TC olması anlamsızdı. Her resmi kurumda Atatürk'ün resminin olması Jakobenlikti ve bunu ilk kim söyledi biliyorsunuz değil mi? Avrupa Parlamentosu milletvekili ve hiç kimse bu adama haddini bildirmedi. Ve buna karşı biz bir şey söylediğimizde de Ahmet Hakan Bey şeyler hazırdı. Efendim her şey tartışılabilmeliydi. Ezberler bozuluyordu. Türkiye bağırsaklarını temizliyordu. Vesayet ortadan kaldırılıyordu. Güzel şeyler olacaktı. Türkçülük ırkçılıktı. İşte böylece toplumun ve devletin bağışıklık sistemine saldırılıp inanç ve kimlik sarsıntısına yol açtılar. Bakın bu bir CIA FETÖ operasyonudur. Çok net söylüyorum. Ha, kanıtımı da söyleyeyim. Bakın bir ülkeyi ayakta tutan değerler vardır, bir sistem vardır. Ben buna devletlerin bağışıklık sistemi diyorum. Bunların en başında da yurttaşlık bilinci gelir. Ortak aidiyet duygusu gelir. Bakın Yugoslavya nasıl Yugoslavya oldu biliyor musun? Şimdi masumane söylenen bir laf var. Farklılıklarımız zenginliklerimizdir. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Farklılıklarımız değerlidir. Ama asıl zenginliğimiz farklılıklarımız değil, ortaklıklarımızdır. Farklılıklarımızı öne çıkarırsanız Yugoslavya olursunuz. Şimdi Türk bu andı
Bir arada esas değerimiz bir arada yaşama irademizdir.
%100. Şimdi bakın şöyle bir şey yapayım Ahmet Bey. Şunları çok önemsiyorum. Diğer şeylerimden, benim süremden hakikaten alın. Benim için bu konu hayati derecede değerli. Şimdi ben size soruyorum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Yani okuduğumuzda andın. Rahatsız eden yer neresi? Ha, şimdi bir kere bir, Türk'üm. Çok ırkçı bir yaklaşım. Türkiye'li olmanız gerekir. Olmaz. Peki Fransa'da adama Fransalı mı diyorlar? Ya Fransız dediğinde adam ırkçı olmuyor da orada 5 milyon 6 milyon Magrebli var. Şimdi bakın daha söyleyecek çok şey var ama bense lütfen bütün yurttaşlarıma ısrarla rica ediyorum. Bu Fethullah Gülen'i bulup keşfeden, Amerika'da oturma müsaadesi almak için birinci sıradan kefil olan, referans olan Graham Fuller denen alçağın Yeni Türkiye Cumhuriyeti isimli kitabını herkes okusun. Bak konumuz bakımından tabii tabii var.
Andımız var mı orada? Yani andımızla ilgili.
Doğru okursanız burada andımız var. Ben sadece başlığı söylüyorum, herkes bir görsün. Ben başka bir ant okuyacağım size. Bakın diyor ki başlık, ya böyle oluyor bu işler. Türkiye'nin tarihsel yörüngesi arkadaşa şey olmuş, dert olmuş. Kemalist deneyim. Kemalistlerin Müslüman dünyadan kopuşu. Lütfen başlığa dikkat. Türk devleti ve milletini yeniden inşa etmek. Vay vay vay. Biz yokuz, yeniden inşa etmek. İşte burada bakın diyor ki Kemalistler Türk etnik milliyetçiliği ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çok unsurlu, değil mi? Bak ne güzel, çok dinli, çok kültürlü yapısını mahvedip parçalayıp bir ulus devlet inşa etmek istiyorlardı ve kopuş böyle başladı. Bak bak bak, başka bakın işte bunları konuşmak lazım. Yoksa sloganel değil. Başka Kürt sorunu başlık olmak üzere ulus ötesi etnik sorunlar beyefendiye dert olmuş.
Tamam.
Ha şimdi
Yani bu adam şunu yapıyor. Yani andımızın içerdiği bilince ateş açıyor. Savaş açıyor.
aynen böyle şununla bitireyim.
Tamam.
Bakın bununla benim için çok değerli. Ben merak eden Twitter'da ya ben de kendimi açtım, kendimi tebrik ediyorum. Ya tweet falan atabiliyorum artık Ahmet Hakan Bey. Vallahi insanlık için küçük, benim için büyük bir adım. Ben bunları attım ama şununla bitireyim. Bak
Hocam Clubhouse'a gel, Clubhouse'a.
andımıza olan düşmanlığı ben buna karşıt, hani alternatif andı okuyarak herkes anlasın. Niye andımıza düşmanlığı var? Çünkü yurttaşlık bilincini Türkiye'de yok edip etnik ve benzeri alt kimlikçilikle uğraşacaksınız ki aidiyet duygusunu parçalayın, bu ülkeyi Yugoslavya yapın. O anda okuyup bitireyim. Ne olduğum belli, hani Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Bunun alternatifi işte. O kalkarsa bu gelir. Ne olduğum belli değil ama Türkiye'liyim. İlkem Türkiye'yi etnik temelde bölerek yurttaşlık bilincini köreltmek, küresel efendilerimi özümden çok sevmektir. Ülküm küresel hizmetimde yükselmek, ileri gitmektir. Ey küresel güç, açtığın yolda başta BOP <laughs> senaryosu olmak üzere gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim.
Bugün mü yazdı bunu?
Varlığım emperyalizmin varlığına ve planlarına armağan olsun. Ne mutlu, hay Allah ya, sahi ben kimim? Ha, ne mutlu küreselciyim diyene. Bakın Türklük nedir?
Türkiye'liyim diyene.
Türkiye'li.
Tabii, hayır küreselciyim diyene.
Hocam o zaman Türkiye'lilik kavramını oturtmaya çalışıyorlardı.
Tabii o da olur. Bravo. Ha, şimdi
Bu andımız kaldırıldığında.
Peki bir şey bir dakika, bir dakika.
şöyle
Yaşar Hoca bir şey sordu.
bakın Türk,
Arada kaynamasın.
tabii
Ne sordunuz?
Bugün mü
ha Türk
Ne dediniz?
yazdınız dedim bunu. Bugün mü yazdı Ümit Hoca bunu? Bu andı.
yok şeyde var. Twitter'da var.
Kim yazdı bunu?
Şimdi Ben yazdım ya ben.
Ha tamam, onu soruyor.
Bugün mü yazdınız bunu?
Bugün mü yazdın?
Yok. 2 gün önce, dün attım galiba o tweet'i.
Evet.
İşte bu yani şöyle bitireyim.
Bir daha okur musunuz hocam şunu ya? Güzelmiş, hoşuma gitti.
Tabii tabii güzel. Twitter'da var. Biraz da reklam yapayım, Twitter reklamımı. Şöyle okurum. Bakın mesele ne biliyor musunuz? Buradaki andımızdaki Türk kesinlikle ırki bir şey değil. 33'te okunmaya başlayan bir şeyde Ulu Önder'in Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir ifadesindeki Türk o.
Onu biliyoruz.
İşte o Türk'e Graham Fuller alçağı ve diğer zevat saldırıyor. Bugün kimler...
Hocam şunu bir okuyun.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Okuyalım. Okuyalım. Ne olduğum belli değil ama Türkiye'liyim. Çünkü başka bir şey koyamıyorsunuz yerine. Milletin adı yok çünkü.
Yani
Tabii.
bu andımızın yerine küresel güçlerin düşündükleri alternatif ant.
Tabii. Tabii.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle. İlkem Türkiye'yi etnik temelde bölerek yurttaşlık bilincini köreltmek, küresel efendilerimi özümden çok sevmektir. Ülküm küresel hizmetimde yükselmek, ileri gitmektir. Ey küresel, büyük küresel güç, büyük Atatürk diyecek hali yok ya. Açtığın yolda başta Büyük Orta Doğu projesi olmak üzere gösterdiğin senaryoda hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. İnanın ant bu böyledir bunların. Varlığım emperyalizmin varlığına ve planlarına armağan olsun. Ne mutlu, işte oraya bir şey koyamıyor, debeleniyor. Küreselciyim diyene de olur. Diğer sizin söylediğiniz de güzel.
Türkiye'liyim diye.
Türkiye'liyim diyene de olur. Yani dolayısıyla ve benim yaklaşımım bu. Kimi niye rahatsız ediyor?
Hocam bir şey bir dakika bir şey soracağım.
Bana açıklasın. Bana açıklasın.
Şimdi bir dakika bir şey soracağım.
Başta Milli Eğitim Bakanı. Ha onu da söyleyeyim.
Hocam
Sayın Ziya Selçuk'tan bir açıklama bekliyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bu itirazı yaptı. Ben bir yurttaş olarak açıklama bekliyorum Ziya Selçuk'tan.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi bakın ben kişisel olarak Ahmet Hakan olarak kendi fikrimi söylüyorum.
Tabii, estağfurullah.
Atatürk benim için çok kıymetli, değerli.
Evet.
Küresel güçlerle herhangi bir alakam yok. Memleketin etnik temelle bölünmesine falan da şiddetle karşıyım. Yani Türkiye'li lafını çok zorlama buluyorum. Türk denilebilir. Çünkü diyorsunuz ki Atatürk'ün tanımıyla kendisini Türk olarak nitelendiren herkes Türktür diyorsunuz. Burada da bir ırkçılık görmüyorum.
Evet. Millet adı.
Şimdi bütün bunlar tamam.
Hayır.
Fakat şöyle bir şey var. Şöyle bir nokta var.
Yani iki farklı noktaya işaret edeceğim. Bir tanesi şu. Bu tartışmalar yapılırken işin pedagojik tarafı da ele alınmıştı. Yani her sabah küçücük çocukların böyle asker gibi okul önlerinde and içirilmesi, bunun da pedagojik olarak çocuklar üzerinde olumsuz etki yaratabileceği üzerinde de durulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Yani işin siyasal, ideolojik içeriğinin dışında bir tartışmadan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşin bu kısmına da bir dikkat kesilmekte yarar var mı, yok mu?
Anladım. Anladım. Tabii.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bir kişi hem bu değerlere sahip çıkıp hem de bu andımızın bu şekilde okutulmasını küçük çocuklar ve pedagoji açısından doğru bulmayabilir mi?
Tamam, hemen söyleyeyim. Anladım.
Buna ne dersiniz?
Çok net bir şey söylerim. Bunlar gerçek maksadı örtbas etmek adına üretilen koca koca iri iri süslü ama boş laflar. Hiç kimse kimseye aptal yerine falan koymasın. Bakın bu konuda Sayın Bahçeli'nin şeyi çok doğru bence. Bakın ne diyor? Ant adı üstünde yemindir. Milli ruhun körpe dimalara aşılanması, milli değerlerin aktarılmasıdır. Ya bir şey söyleyeceğim Ahmet Bey, 75 sene boyunca biz bu andı okuduk da hiç kimsenin aklına ya bu nedir ya arkadaş her gün böyle bilmem ne bilmem ne diye gelmedi de son 20 yılda nasıl geldi bir? Peki bütün bunların işte biz boş tartışmaları bırakıp bakın öneriyorum bir programda bu Graham Fuller'in yeni Türkiye'sini birlikte şöyle bir bakalım.
Ya ama hocam yani
Yani bütün bunların siz bir tesadüf olduğunu düşünüyorsanız yanılırsınız.
Graham Fuller'le uzaktan yakından alakası olmayan siyasal bir şey, herhangi bir fikri bu konuyla ilgili siyasal sizin dediğiniz gibi bir altyapısı olmayan samimiyetle bunu böyle pedagojik açıdan düşünen insanlar olamaz mı ya? Herkes mi art niyetli yani?
Ya tabii olabilir. Hayır, bakın tabii olabilir ama bu işi kurgulayanların iki şeyi birbirine karıştırmayalım. Tabii olabilir ama bu işi yani siz bakın benim hep
Ha, siz diyorsunuz ki bunu kurgulayanların maksadı pedagoji değildi kardeşim diyorsunuz. Ha, o tamam, ona bir şey demem.
hayır değil. İşte bakın ben hep ne söylüyorum ve vurgulu söylüyorum. Lütfen gene aynı şeyi düşünün. Satrancı, satrançtaki taşlar değil, onu oynatan eller oynar.
Peki
Biz hep böyle günlük şeye odaklanıyoruz. Arka planına hiç bakmıyoruz. Küresel dünyada şu anda böyle işlemiyor bu işler.
mesela peki şu ikinci bir husus daha var.
Operasyon diyorum ben size.
Bu biraz daha sizin
Tabii. Tabii.
siyasal söyleminize aykırı düşebilir ama bunu da dillendirmek lazım.
Tabii.
Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan Kürt vatandaşlarımız var, Arap vatandaşlarımız var.
Tabii.
Var yani çeşitli etnik kökenlere sahip insanlarımız var.
Tabii. Var. Var.
Ya bunların körpe dimalarını, bunların çocuklarının körpe dimalarını her sabah Türk'üm,
Var.
Diye.
Peki nesiniz? Tamam, nesiniz?
Ya kendisini
Etnik olarak mı? Mesela birisi ya tamam o zaman ya şu, işte ben de tam bunu söylüyorum.
Arap mesela.
Ya bir şey söyleyeceğim. Türkiye'ye gelince bu böyle oluyor da Fransa'da Fransalı deyince aval aval baktıklarında problem olmuyor mu? Yani bakın burada tekrar altını çiziyorum. Bu mantıkla biz, bakın ben geçen bir programda tartışma çıktı. Tartışma niye çıktı biliyor musunuz? Kürt seçmen lafından. Ya her şeyi alt kimliklere hasrettiğimiz gibi bir eksik kalan oy ve seçmendi. O zaman ne güzel herkes kendini etnik kimliğine, bakın ben diyor bir şey söylüyorum. Herkesin etnik kimliği değerlidir. Herkesin istisnasız. Herkesin dini şeyi, mezhebi değerlidir. Ama Ahmet Hakan Bey, mesela Almanya'nın Türkiye üzerindeki operasyonlarından bir tanesi veya başka ülkelerin mezhep bölücülüğü üzerine. Siz mesela sürekli olarak gerekli gereksiz yere Aleviliğin altını örneğin sürekli kalın çizgilerle çizerseniz, bilerek ya da bilmeyerek Sünniliğin de altını çizmiş olursunuz. İnsanların arasında fay hattı yaratırsınız. Bak benim bir önerim var. Efendim Kürtlere hak ve özgürlük, ona hak. Bak ben diyorum ki etnik bir zikretme yapmadan bütün Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları için hak ve özgürlük. Bir örnek vermiştim.
Tamam.
Türlünün tarife ihtiyacı olmaz. Siz türlüyü tarif etmeye başladığınız anda türlü olmaktan çıkar. Mecbur musunuz içinde patlıcan, domates, fasulye ve saymaya?
Peki.
Türlü deyince anlıyorsunuz.
Hocam.
Türk milleti de böyle bir şeydir.
Hocam bir dakika.
Türk milleti böyle
Bir yer.